Selam, Münih'teki 2025 IAA Otomobil Fuarı'ndan edindiğimiz bilgileri yapacağımız bu detaylı incelemeye hoş geldin. Kaynaklarımız fuar alanından canlı izlenimler, bolca yeni model ve teknoloji demolarıyla dolu. Şimdi sahneyi şöyle kuralım. Burası otomotiv devlerinin, yani özellikle Almanya ve Çin'in kıran kırana bir kapışmasına sahne oluyor resmen. Asıl soru şu: Çin şimdiden ipi göğüsledi mi, yoksa Alman devleri bu meydan okumaya sağlam bir yanıt verebiliyor mu? İşte bu analizde bu çekişmenin biraz nabzını tutacağız. Yeni arabalara, öne çıkan teknolojilere ve fuarın genel havasına odaklanacağız ama hani sadece listeleyerek değil, bunların senin için ne anlama geldiğini çözmeye çalışarak. Okey, hadi başlayalım. İlk olarak ev sahibi Alman üreticilerin kozlarına bakalım. VW ile başlayalım mı? Yeni ID Cross SUV'yi tanıttılar.
Evet, yaklaşık 28 bin euroluk bir başlangıç fiyatı ve 400 kilometre civarı bir menzille geliyor bu SUV. Ama asıl ilginç olan tasarımdaki geri adımlar gibi görünen ama aslında ileriye dönük olabilecek bir hamle. Fiziksel düğmeler ve hani bildiğimiz kapı kolları geri dönmüş.
Aa, bu gerçekten dikkat çekici. İlk ID modellerindeki o dokunmatik yüzeyler, gömme kollar falan çok eleştirilmişti çünkü. Demek ki VW geri bildirimleri dinliyor. Yoksa bu sadece yüzeysel bir düzeltme mi sence?
Bence kesinlikle bir ders çıkarma var gibi duruyor. Yani o ilk ID3 ve ID4'teki radikal dijitalleşme ısrarından bir dönüş bu belli ki. Ama tabii ki asıl mesele bu arayüz düzeltmelerinin ilk modellerde yaşanan o daha derin yazılım sorunlarını çözüp çözmediği olacak. Yine de kullanıcı deneyimi açısından olumlu bir adım, orası kesin. Ayrıca VW grubu sadece bununla kalmıyor. 25 bin euro civarında 3 yeni küçük elektrikli araç yani EV daha duyurdu. Skoda Epiq, Cupra Raval ve VW ID Polo.
ID Polo ismi dikkatimi çekti. Sadece ID3, ID4 gibi sayılar yerine Polo gibi köklü bir ismin geri gelmesi, bu bir strateji değişikliği mi?
Hem de nasıl? VW resmen mirasına ve bilindik isimlerine geri dönerek marka bağlılığını güçlendirmeye çalışıyor gibi. Yani gelecekte ID Tiguan, belki ID Golf gibi isimleri de duyabiliriz. Bu sadece bir isimlendirme değil yani, markanın kimliğiyle yeniden bağ kurma çabası. ID Polo'nun kendisi de ilgi çekici. İki batarya seçeneği var, büyüğüyle 450 kilometreye kadar menzil hedefleniyor.
Ve asıl bomba ID Polo GTI geliyor. 2027'de 260 beygir üzeri güç ve mekanik sınırlı kaydırmalı diferansiyelle. Bu elektrikli araçlarda bile performanstan ödün vermeyeceklerinin güçlü bir sinyali değil mi?
Aynen öyle. Özellikle o mekanik diferansiyel detayı önemli bence. Sadece yazılımla elde edilen bir tork yönlendirme değil, hani gerçek bir mühendislik dokunuşu.
Bu VW'nun sportif kimliğini elektrikli çağa taşımakta ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor ve rakiplerinden farklılaşmak için önemli bir koz yani.
VW grubunun diğer ucunda daha asi markası Cupra var. Tindaya konseptiyle epey ses getirdiler. Çok keskin, hatta bazılarına göre Lamborghini'yi andıran bir tasarım. Ama hani ne kadarı hayal, ne kadarı gerçek olacak sence?
İşte burada Cupra'nın stratejik konumu devreye giriyor. Bu Tindaya konsepti sadece cesur bir tasarım denemesi değil, aynı zamanda VW grubunun Cupra aracılığıyla daha üst segmentlere, belki de yerleşik lüks oyuncuların hakim olduğu alanlara sızıp sızamayacağını test etme yöntemi aslında. Tasarım yoluyla pazar yokluyorlar diyebiliriz yani.
VW grubunun bu hamlelerine karşılık bir başka Alman devi BMW, Münih'te ev sahibi olmanın avantajıyla Neue Klasse yani yeni sınıfı tanıttı. İlk temsilcisi de X3 SUV modeli. Burada öne çıkan 800 volt teknolojisi sanırım.
Kesinlikle. 800 volt mimarisi elektrikli araçlarda oyunun kurallarını değiştirebilecek bir teknoloji. Neden mi önemli? Şöyle düşün, daha yüksek voltaj aynı gücü daha düşük akımla iletmeyi sağlıyor. Daha düşük akım, daha az ısınma ve daha ince kablolar demek. Sonuç, bataryayı aşırı ısıtmadan çok daha hızlı şarj edebilmek. BMW'nin 10 dakikada 370 kilometre menzil iddiası işte bu teknoloji sayesinde mümkün oluyor.
Vay canına. Yani bu şarj süreleri konusundaki en büyük engellerden birini aşmak demek.
Aynen öyle.
Tasarımda da büyük bir değişiklik var. O meşhur böbrek ızgara tartışması bitmiş gibi. Daha çok 60'lardaki orijinal Neue Klasse'ye selam veren ama modern ledlerle yorumlanmış bir ön yüzü var. İç mekan da tamamen farklıymış, değil mi?
İç mekan gerçekten devrimsel. Ön camın altına boydan boya uzanan Panoramic Vision adlı bir ekran ve alışılmışın dışında, yani sürücüye dönük olmayan merkezi bir ana ekran düzeni var. BMW burada tasarım ve kullanılabilirlik açısından ciddi bir risk alıyor bence. Bu X3 50 xDrive versiyonunun yaklaşık 70 bin euro civarında olacağı söyleniyor. Yani teknoloji ve tasarımın bir bedeli olacak tabii.
Audi de konseptiyle oldukça iddialı geldi fuara. Ama bu tasarım biraz kutuplaştırıcı sanki. Bloklu ön kısım, değiştirilebilir ışık imzaları, hatta arka camı yok, sadece kamera sistemi var. Nasıl yani?
Evet, Audi'nin tasarım dili burada oldukça keskin bir yöne sapmış. Abus yarış arabası, A6, TT, R8 gibi ikonlardan ilham aldığı söylense de sonuç bayağı farklı. Arka camın olmaması ise ilginç bir karar. Yani bu sensör ve kamera teknolojilerine ne kadar güvendiklerini ve belki de gelecekte aerodinamik veya tasarım özgürlüğü için neleri feda edebileceklerini gösteriyor.
Cesur mu yoksa kullanıcıları uzaklaştıracak bir adım mı? İşte onu zaman gösterecek. Sadece elektrikli olacağı ve içten yanmalı motor seçeneği sunmayacağı da kesinleşti bu arada.
Alman premiumlarından devam edersek, Porsche Cayenne'de sunulan endüktif, yani kablosuz şarj teknolojisi de dikkatimi çekti. Telefonu şarj eder gibi arabayı şarj etmek kulağa hoş geliyor ama ne kadar pratik.
Teoride harika bir kolaylık tabii. Porsche'nin iddiası 11 kW AC şarjda %90 verimliliğe ulaştıkları yönünde ki bu oldukça iyi bir değer. Konumlandırma için ekrandaki yeşil çizgiler ve daireler gibi yardımcılar ve hani evcil hayvanları algılayıp şarjı başlatmama gibi güvenlik özellikleri de düşünülmüş. Ancak asıl soru bu teknolojinin maliyeti ve yaygınlaşma hızı olacak. Yani gerçekten pratik ve ulaşılabilir hale gelirse şarj deneyimini kökten değiştirebilir.
Mercedes de boş durmamış anlaşılan. GLC'nin tamamen elektrikli versiyonuyla sahnede. Onlar da tasarımı epey değiştirmiş, daha statü odaklı bir görünüm hedeflemişler sanki. İçeride de o devasa hyperscreen hakimiyeti devam ediyor galiba.
Mercedes, elektrikli modellerinde lüks algısını teknolojiyle birleştirme stratejisini sürdürüyor, evet. Hyperscreen bunun en belirgin örneği zaten. 10 dakikada 300 kilometre menzil sunan hızlı şarj yeteneği de rekabette geri kalmadıklarını gösteriyor. Fiyatının muhtemelen 70 bin euro üzerinde olacak EQ400 versiyonuyla içten yanmalı kardeşinden biraz daha yüksek olması bekleniyor.
Peki Almanların bu hamlelerine karşı Çin ve